Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Lütfen arkanıza yaslanın, elinize çayınızı, kahvenizi, kekinizi alıp rahat rahat izleyin. Çünkü bugün sizi hayatın ve borsanın gerçekleriyle tanıştıracağım. Tabi benim olmazsa olmazım, hazır karşımda böyle pırıl pırıl gözler bulmuşken araya birkaç tane de eğitici bilgi sıkıştıracağım. Yine bir ders niteliğinde kendi üslubumla tane tane anlatacağım. Hazırsanız başlıyoruz. Yürüyün. Borsa İstanbul tarihi zirveler yaşıyor. Endeks coşmuş. Herkesin aldığı hisseler para kazanıyor. Millet mutlu. Hele halka arzlar ayrı bir coştu. Bu sene hepsine katılana ne kazandırmış? Bir tablo hazırlamış. Öğrencimden geldi. Sizinle paylaşayım. Bu sene yapılan tüm halka arzlara katılsaydın maliyetin 19.000 liraymış. O para olmuş 79.000 lira. Çık maliyetin 19.000, tertemiz 60.000 lira para bırakmış. Ama işte bir de aması var. Bankaların kredi vermediği, bana göre batık bazı şirketler halka arz oluyor. Bizim millet de 1000 lirası 3000 lira 5000 lira olacak diye saldırıyor. 2 milyon kişi, 3 milyon kişi, hatta geçen Reeder'ın halka arzına 4 milyon 208 bin kişi katılmış. 5-10 gün tavan gitsin yeter bana hocam diyor. Haklı küçük yatırımcı, ne yapsın garip? Mutfak masraflarını karşılıyor, mutlu oluyor. Gerçek dişe dokunur büyük sermayesi olanlar o halka arzlara ilk gün katılmıyor. Onların arasındaki çapı küçük olanları tavan bozup dip yapıp tekrar yükseleceği zaman yüklü alıyor. Kendi belirlediği ara kademelerinde aradan karını alıp kalanı sabırla bekliyor. Onların arasındaki çapı çok çok büyük olanlarsa kolokasyon emirlerle onlar farklı bir yoldan ilerliyor zaten. Bunların detaylarını, olayların iç yüzünü biz zaten yüz yüze yaptığımız VIP eğitimlerde, Zoom'dan yaptığımız toplantılarda zaten konuşuyoruz. Burada sürem sınırlı. Benim asıl yeni borsacıları uyarmak istediğim bir konu var. Aslında buna sadece borsa dememek lazım. Tüm yatırım çeşitliliği alanların hepsinde var. Nedir o? Piyasa döngüsü. Bu döngüyü iyi anlamak, iyi yorumlamak sizi pek çok dertten kurtarır. Verelim ekrana arkadaşlar. Bakın orada bir eğri var, dalgalanıyor. Bu fiyat zaman eğrisi. Malı aldın, kısa süre geçti ama fiyat yükseldi. Bak ruh haline ne yazıyor? İyimserlik, heyecan, mutluluktan uçma. Ama bir süre sonra fiyat düşmeye başlayınca ne oluyor bak? Endişe, korku, panik başlıyor. Zaman uzadıkça, fiyat da daha da düştükçe bu duygu çok daha kötü yerlere götürüyor sizi. Halbuki bu bir döngü ve hep oluyor. Bunu bilirsen, bu duyguya hazır olursan bu süreci daha rahat yönetirsin. Fiyatların yükselmesi sana nasıl ki aradan kar alma fırsatları veriyorsa, düşmesi de ortalama maliyetini azaltma fırsatları veriyor. Bu her iki duruma da uyum sağlayacak bir akılcı sermaye yönetimi yapman gerekiyor demektir. Bu dalgalanmaların pek çok sebebi olabilir. Bak yanda var.
Siyasi gelişmelere Ukrayna-Rusya savaşı buna güzel bir örnek olabilir. Sektörel gelişmelere çip krizi mesela güzel bir örnek olabilir. Doğal afetlere depremler, koronavirüs salgını vesaire bunlar güzel örnek olabilir. Ekonomideki sıkıntılara kur enflasyon kısır döngüsü güzel bir örnek olabilir. Bak gördün mü? Resme daha büyük açıdan bakınca her şey bir anlam kazanıyor. Bu arada unutmadan söyleyeyim, tüm yatırım çeşitliliği alanlarında bu döngü oluyor. Örneğin kripto borsalarında bir düşüş yaşanırken hisse borsalarında bir yükseliş oluyor. Bunu yaşıyoruz şu anda zaten. Bizim BIST yükselirken Amerika'daki Nasdaq borsası düşebiliyor. Orada da başka fırsatlar çıkıyor. Para ağacı teoremindeki o çeşitliliği sağlarsan tüm bu dalgalanmalar ve farklılıklar sana çalışmış oluyor. Örneğin kriptoda düşüş dönemi var şu anda. Bir gün gelecek Solana 100 dolar olduğunda sen şöyle diyeceksin. Baba bu 8-10 dolarmış, 100 dolar olmuş. Geçmişine baktım ATH'ı 250-260 dolar. Lan 100 dolara alırsak biz bunu 200-250'ye çok rahat satarız deyip seve seve koşa koşa onu 100 dolardan alırken sana onu 100 dolara kim satacak? İşte o 8-10 dolarken alanlar satacak. 10x yapmış olacaklar. Hatta işte 50-60 dolardan maliyetlenmiştir. Fiyat 8-10 dolara düşünce tekrar alıp ortalama düşürmüştür. Ortalaması 20-30 dolardır. Sana o gün onu 100 dolara satacak. Parasını 4x 5x yapmış olacak. Gördünüz mü? Düşüşler bir takım başka şeylere sebep oluyor. Bu düşüş anında ne yapman gerekiyor? Hocam ben aldım sürekli düşüyor, sürekli düşüyor. Ne yapacağız? Ne yapacağını bu kanalda söyledik. Yapacağın 3 tane mantıklı hareket var ortalama düşürmek için. Bunların ne olduğunu tek tek ücretsiz burada anlattık size. Hocam aldım düştü, tekrar alacak param yok ki, para kalmadı ki. Bak sermaye yönetimini, sermayeyi pay etmeyi, harcama dilimlerine bölmeyi bilmiyorsun. Bunlardan dolayı kaybediyorsun. Arkadaşlar videoya çok kısa bir ara veriyorum. Çünkü Aydın Hocam bizimle güzel bilgiler paylaşıyorsunuz ancak ben borsalarda işlem yapmayı en ince ayrıntısına kadar hızlı bir şekilde öğrenmek istiyorum ve riske girmeden daha fazla kazanmak istiyorum diyorsunuz ya. Heh, işte sizin için hazırladığım profesyonel borsa eğitimine işlernet.com üzerinden ulaşabilirsiniz. Binlerce öğrencimiz gibi evinizin konforunda elinize kahvenizi alıp sizin için hazırladığım eğitim videolarını tek tek izleyip eksiksiz bir yatırımcı olabilirsiniz. Türk ve Amerikan borsalarını yakından tanıyıp bilanço okumayı, hisse senetlerini incelemeyi, en iyi alım bölgelerini, Doğru zamanda işleme girmeyi ve çok daha fazlasını bu eğitimde öğreneceksiniz. Emin olun, bu eğitimi tamamladığınızda ben bunları daha önce niye öğrenmedim diye üzüleceksiniz. Aynı zamanda kendinize olan güveniniz artacak ve hatta yolda yürüyüşünüz bile değişecek. İşte bilmemek, resmin bütününü görmemek sana para kaybettiriyor. Sorun şu ki herkes aldığı mal her gün yükselsin istiyor. Hiç düşmesin diyor. İyi de ben malı ucuzken almışım. Yükselmiş yükselmiş bir noktaya gelmiş. Karım var. Satıp o karımı almayayım mı? Hiç satmayacak mıyız? Hiç karımızı almayacak mıyız? Borsa İstanbul'da yaklaşık 7.3 milyon kişi var. Hepsinin kafası aynı çalışmıyor ki. Herkesin yatırımcı kafası farklı. Kripto dünyasında yaklaşık 600 milyon kişi var. Hepsi aynı şekilde düşünmüyor ki. Herkes karını, zararını, ortalama maliyetini kendince yorumluyor ve ilgili yere geldiği zaman kendince karını alıyor. Bazıları komple satıyor. Herkesin kendince bir bakış açısı var. Anahtar cümle şu: ne olursa olsun tüm durumlar sana çalışsın. Öyle bir pozisyon al ki, öyle bir para ağacı kur ki bütün durumlar sana çalışsın. Aldığınız hisse 10 gündür yükseliyordu, 2 gün düştü diye hemen karalar bağlamayın, Küçük Emrah moduna girmeyin. Bu dalgalanmalar hep oldu, oluyor, olacak. Açın istediğiniz hissenin, istediğiniz grafiğine bakın. Bu dalgalanma ya da benim tabirimle salınım her zaman var. Yatırımcılık ile ilgili okuyacağınız bütün kitaplar size sabırlı olmanızı, panikle alıp satmamanızı, tek bir ürüne, tek bir sektöre yatırım yapmamanızı, çeşitliliği sağlamanızı öğütleyecektir. İnsanların geçmişte 3 yıl, 5 yıl, 10 yıl önce aldığı hisselere bakıyorsun. Şimdiki geldiği fiyatlara bakıyorsun. Adamların kazandıkları paralara bakıyorsun. İmreniyorsun ama şu anda o adamların 10 yıl önce gösterdiği sabrı 5 gün gösteremiyorsun. BIST 100 grafiğine haftalık Heikin Ashi mumlarında hiç baktınız mı? Veriyorum ekrana. Bakın, tam 15 haftadır endeks yeşil. Elbette bunun bir düzeltmesi olacak. Düzeltme yapmadan hep yukarı giden endeks mi olur Allah aşkına? Bakın orada var, ben 14 Ağustos tarihinde borsa öğrencilerimi Telegram'dan uyarmışım. Onlar buna hazırlık yaptılar. Ya hocam tamam anladım, bu bir döngüymüş. Şimdi birazcık panik olduk ama tamam, endeks de bugünlerde biraz toparladı son 1-2 günde. Yüzümüz gülüyor ama ileride tekrar o salınımdaki göstermiş olduğun döngüdeki o diplere gelirsek ne yapacağız?
Eğer benim öğrencimsen işin daha kolay. Girersin destek paneline, oradan bana direkt sorarsın, cevap veririm. Anlamazsın, Zoom'dan yaptığımız derslere katılırsın, orada sorarsın, orada anlatırım. Yine anlamazsın, bak yüz yüze VIP eğitimler yapıyoruz, oraya katılırsın, orada sorarsın, orada da cevap veririm. Böylece başka insanların tecrübelerinden de yararlanmış olursun. Her şeyi bizzat tek başına yaşayarak öğrenmeye çalışmak canını yakar. Bak bu çakmak, bu da ateş. Dokunursan yanarsın. Ya bunu anlarsın ya dokunup yanıp öyle anlarsın. Ben canınız yanmadan öğrenmenizi istiyorum. Bunun için çabalıyorum. Bak ateş dedim, yanarsın dedim. Daha gidip ateşe niye sarılıyorsun? Bir yol ayrımına mı geldin? Ya hocam şuradan mı gideyim, şuradan mı diye bana sor. Ben her iki yoldan da gittiğim için sana şu yoldan git çünkü derim, açıklamasını yaparım. Ya da sen bilirsin ama şu yoldan gitmeyi tercih ediyorsan ileride köpek var, eline taş sopa al, hazırlıklı ol derim zaten. Diğer türlü her şeyi bizzat yaşayarak denemek hem sana zaman kaybettirir hem de canını çok yakar. Bak ekonomimiz kötü, gidişat zorlu. Sen hissesini alıp ortak olduğun şirketin cari oranına, likidite oranına, nakit oranına baktın mı? Yok. Likiti çok yüksek olursa şirket sermayeyi iyi yönetmiyor, parayı döndürmüyor demektir. Eğer bu durum ülkenin ekonomisi kötü ise şirket açısından iyi bir şeydir. Kötü günde paranın gücü sana kuvvet verir. Ama ülkenin ekonomisi iyi ise bu durum şirket açısından olumsuzdur. Madem ekonomi iyi, senin de paran var. E kardeşim ben senin şirketinin ortağıyım. Yatırım yapsana, ortağı olduğumuz şirketi büyütsene demez misin? Bunu yapmıyorsa o şirkete gıcık olmaz mısın? Ben bu şirketin hissesinden çıkacağım kardeşim demez misin? Temel analiz, teknik analiz bilmeden, şirketlerin finansal verilerini incelemeden yatırım yapmaya kalkarsan ve hep böyle güzel günler olacak, bu yükselişler hiç bitmeyecek sanırsan, düzeltmeleri bilmezsen, malın ucuz olduğu yeri bilmezsen, ortalama maliyetlerini yönetmeyi bilmezsen, aradan karı almayı bilmezsen, akılcı sermaye yönetimini yapamazsan olmaz. Sosyal medyada fıtı fıtı geziyorsun. Arkadaşlar alıp unutacağım bir hisse söyleyin. 5 yıl dokunmayacağım, 100x yapsın diyorsun. Ya bu Twitter'a sorulacak soru mu? Orası ekonomi profesörüne sen sus cahil diye yorum yapılan yer. Sorduğun adam da ciddi ciddi midyeci Ahmet'i al, ben alacağım. Baktım dükkanlar full çalışıyor diyor. Bizde herkes aldığı hisseyi benimser ve tavsiye eder. Türk Hava Yolları almıştır, sana onu al der. Sen başkalarının ağzıyla niye iş yapıyorsun? Ben orada akıllı adamlara soruyorum hocam.
Kusura bakma, oradaki hiçbir akıllı adam sana şu hisseyi al demez. O hisse sorduğun adam neye bakıyor da bu kararı veriyor? Bunu nasıl yapıyor? Heh, işte onu öğren, kendi kararlarını kendin ver ve kimseye müdanan olmasın. Şu gösterdiğim piyasa döngüsünü bir öğren, onu iyice bir yorumla, kafanda iyice onu bir oturt ve ondan nasıl fayda sağlarım iyice bir düşün. Buna kafa yor. Şimdi kriptonun yüzüne bakan yok bak. Çünkü onlar o döngüdeki o dipte olan yerdeler. Oraya da bir boğa gelsin, sen o zaman gör kripto borsalarını. Sürekli söylediğim para ağacı teoremi, yatırımları çeşitlendirmeyi, paranın ve kazancın olduğu her alanda var olmayı öğren. Öğren ki o döngüdeki her alanda yüzün gülsün. Boğa sezonu da, ayı sezonu da değerlendirmesini bilen için bir nimettir aslında. Hocam hisseyi aldım, ne güzel karım da vardı ama ben aradan karımı almadım. Şimdi düştüğü yerde maliyetime göre çok çok zarardayım. Ne yapayım? Ortalama düşür. E hocam ortalama düşürecek para kalmadı ki, ben bütün parayı o hisseye yatırmıştım. Hayda, bak akılcı sermaye pay etmeyi bilmiyorsun. Sermaye dilimi nedir bilmiyorsun. Harcama dilimi nedir onu da bilmiyorsun. Unutmayın, yatırım işlerinde bu işleri duygularıyla değil, matematikle, akılla, bilimle yapan ve biraz da sabırlı olan herkes her zaman kazanır. Size ev ödevi veriyorum. O döngüye gidin, ekranı durdurun ve o döngüyü çözmeye, ondan yararlanmanın yollarını bulmaya bakın. Hoşça kalın.